Bu Salı Bim, on yedi Ocak iki bin yirmi üç resmi kataloğu. Gri sinili kakaolu fındık kreması, Fiskobirlik Nuga Çubuks elli üç gram on dört virgül elli Türk Lirası. Kakaolu ve çilekli yüksek proteinli hurma bar, Patisis N R G elli gram on dokuz virgül elli Türk Lirası. Cappuccino aramalı çam mallows, Haribo yüz otuz gram on iki virgül elli Türk Lirası. Karamel soslu kahveli mozaik kek, Torku Gold kırk beş gram dört virgül yetmiş beş Türk Lirası. Çikolata bombası muzlu patisis otuz beş gram on beş virgül elli Türk Lirası. İzmir bombası Mikim iki yüz yirmi gram on dokuz virgül elli Türk Lirası. Çikolata kaplı naneli fondan bono iki yüz gram on yedi virgül elli Türk Lirası. Çikolata kaplı ceviz drej bonart yüz gram on dokuz virgül elli Türk Lirası. Kaşık çikolata bitter sütlü kahve parçacıklı bono on iki virgül yetmiş sekiz Türk Lirası. Sütlü İsviçre çikolatası Alprose yüz gram yirmi bir virgül elli Türk Lirası. Bitter sütlü çikolata kaplı kurutulmuş çilek drej bono Dolce seksen gram yirmi dört virgül elli Türk Lirası. Bitter çikolata kaplı portakal dilimi patisi seksen gram on sekiz Türk Lirası. Türk kahveli kakaolu fındık kreması, Saile üç yüz otuz gram otuz yedi virgül elli Türk Lirası. Bitki çayı beyaz çay çeşitleri doğadan on sekizli yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Türk kahvesi çeşitleri yüz gram on altı virgül elli Türk Lirası. Nesyuk Nestle üç yüz yetmiş beş gram otuz dört virgül elli Türk Lirası. Ihlamur tomurcuklu Greenwood elli gram yirmi iki virgül elli Türk Lirası. Nestle salep iki yüz on gram yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Bitki çayı çeşitleri, Meş on altılı, on yedi virgül elli Türk Lirası. Osmanlı Dibek kahvesi Şazel iki yüz gram yirmi altı virgül elli Türk Lirası. Filtre kahve V I P iki yüz elli gram otuz iki virgül elli Türk Lirası. Nestle sıcak çikolata iki yüz yirmi dört gram yirmi dokuz virgül elli Türk Lirası. Türk kahvesi kuru kahveci Mehmet Efendi beş yüz gram yüz doksan dokuz virgül elli Türk Lirası. İndirim Net kanalını beğendiyseniz ve indirimleri takip etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olup, zili açınız ki indirimlerden ilk sizin haberiniz olsun. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.